Merhaba arkadaşlar, ben bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Brawl Pass alacağız. Gördüğünüz üzere daha demin Brawl Pass'imiz yenilendi ve burada silahşör koltuğumuz var. Hemen bunu alacağız zaten bedavaya. Ve buradaki de Belle karakteri ben beğendim bilmiyorum. Yani beğenmeyenler varsa yorum kısmında yazsın. Bakalım kaç kişi beğenmiş, kaç kişi beğenmemiş öğrenelim. Ve ilk başta burada ondan önce stumuzu artık 9 seviye yapalım. Yani bunu video bekletmiştim, artık yapalım dedim. Videoda yapayım bari dedim. Ve gördüğünüz gibi hesabımız sadece 3 tane karakterimiz max değil. Hepsi max. Bir de tek Ruffs ve Belle eksik. Belle'yi zaten artık kesinlikle çıkartacağız. Colonel Ruffs'ı da büyük ihtimalle çıkartırız çünkü benim buradaki gördüğünüz üzere artık gösterebilirsek gördüğünüz üzere benim buradaki oranım da bayağı yüksek. Gizemli Savaşçı yazmasının sebebi büyük ihtimal buradaki Colonel Ruffs artık Gizemli Savaşçı oranı düştüğü için öyle oldu. Neyse fazla uzatmadan artık buradan Brawl Pass'imizi etkinleştirelim. Şuradan 169'a basalım ve tabii ki demeniz ya. Yani buraya kadar bastıysak kesin eminizdir. Ve Brawl Pass'imizi almış olduk. İstiyorsan arkadaşlar yakın zamanda bir Brawl Pass çekilişi de yapabiliriz. Bunlar hepsi size bağlı. İstiyorsanız yani yorumlar kısmına yazın ki ben de yapayım ve silahşör koltuğumuzu da aldık. Ve mükemmel bir kostüm bence. Ben yani beğenmiştim. Ve bunu da ileriki zamanlarda alıp videosunu sizlere getiririm. Hemen buradan koltuğumuzu alalım. Evet, buradan da bunu tek olarak giyelim. Bu arada arkadaşlar benim kupam yani karakter sayısına göre bayağı düşük. Bunun sebebi de YKS sınavını çalıştığım için pek oyuna girmiyorum. O yüzden de karakter kupalarım bayağı düşük kaldı. Yakın zamanda tekrar kasıp yüksek kupalara çıkmayı düşünüyorum. Evet bak kardeşim yapma, deli olursun bak yapma. Mehmet bak git kardeşim bak git. Adam üzüldü. Adam üzdük. İnşallah öldürmez bu beni ha. Biraz kolsuzluk bunları görmeyin arkadaşlar. Arada böyle adam güzel doşluyor ya. Boşver, biz bununla uğraşmayalım pek. Adamlar hepsi tank resmen. Bunları keserim. Şuna bir ulti atalım ya. Bununla bir ulti atmamız yok mu ya şimdi? Bak el kol hareket yapıyorsun. Şöyle bunu keser miyiz? Biraz elimiz kolumuz tutmuyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Pek oynamadığım için. Eyvah. Atlar bu kaç. Biraz uzak duralım bu. Elpirmeden üstümüze doğru geliyor. Yandık ha. Öldürecek bu bizi. Bizi bayağı sinir olmuş gibi. Aman abi tamam ben sana dalmıyordum abi. Tamam yanlış gördün sen. Bu koşumuz cebelliydi. Al bakayım o zaman. Yapma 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 yapma. Dur sakin ol sakin ol. Biraz sakin ol. Biraz orti orti. Ha kaç abi kaç. Ya abicim sen nereden geldin be? Herkes bir yerden çıkıyor, bu ne? Bul git oradan. Bul çık.
Abi öldürdüm. O da beni öldürdü. Adam abi delirtecek beni ya. Adamlar bir an beni sıkıştırdı. Ölüyorduk. Neyse bir el daha atalım. Yani orada nasıl adamı yani El Primo'ya onların dalmasını bekledim. Daldıktan sonra kaçalım dedim. Orada da su pusuyormuş. Her gittiğimiz yerde bir karakter pusuyor yani. Garip bir şeydi. En azından artı aldık ya. Bu bizim için sorun değil pek. Şu alt tarafta kim var? Penny. OP dizi HCOM yazıyor yani. Bu adam biraz oynasın biliyor. Bak kutu arkasına geçiyor bize. Kutu arkasına sektirip öldürmeye çalışacak. Bir an tarayalım. Ama bizim internet bir kötüleşti. Bak internet kötüleşti. Bunların hepsi Supercell'in yaptığı bir oyun. Bizim kupa düşmemizi istiyor. Ama biz düşecek miyiz? Tabii ki de hayır. Burada yani biz varız. Biraz sakin olun. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında bulunan Discord sunucuma da gelebilirsiniz. Sizlerle beraber oyunlar oynuyoruz. Gelmenizi öneririm. Bak bu ortak diyor. Bak Penny. Ben buradan bir çıkayım en iyisi. Yoksa bunlar beni kesecek. Jackie varmış burada, Jackie. Gel buraya Jackie, seni gördük. Çık oradan. Aynen Piper sen darla. Ben bunu bir ult atayım. Ya ama adam hiç hareket etmemezlik. Olur mu böyle bir şey ya? Osman Başkan biraz sakin. Osman biraz sakin olman lazım senin. Biz çekersin falan bak. Aman ha bak. Nasıl ateş ediyor ya. Bunlar biraz sıkıntılı adamlar. Ben burada biraz pusayım en iyisi. Yoksa bunlar beni öldürecek. Ne pusması abi ya. Biz burada pusmaya gelmedik. Biz biraz bunları taramamız lazım. Cini bak. İkimiz bak. Türküz. Şu Tomar'ı keselim. Tomar Türk bence ama. Olsun sen Tomar'ı kes. Penny atma kardeşim. Atma artık. Penny güzel kestik. Çılgın kral gel buraya. Biraz elimiz kolumuz tutmuyor ve internet arada bak. Dediğim gibi Supercell oynuyor bunlar. İnternet yapıyor böyle şeyler. Tara tara tara. Aynen. Gördün mü lan? Kim artistik yaptığını öğrendin. Fazla gaz gelmemiş oğlum, bunlar bizi keser. Hadi gel buraya. Piper'ı kestik mi kestik. Mükemmeliz be. Şimdi bunu yer miyiz? Hadi yer miyiz? Yer miyiz? Yer miyiz? Hadi yiyelim. Abi orada bir tuttursak o kombinasyon çok iyi olacaktı ama tutturamadık maalesef. Abi oluyor dedim bak, bir an oluyordu ama işte benim aksi olarak şu atma şey olmasaydı, yani bu atıyor ya, deliyor. Onun yerine bu benim diğeri olsaydı büyükten bunu almıştık. Mermi çünkü fullleyecekti ve indirecektik. Can sağlığı bakalım ya. Oğlum bir anda oyun başladı gibi taramaya başladı bir şeyler. Kostüm bayıldım ben ya. Bilmiyorum sevmeyen var mıdır? Ben bayağı sevdim. Belle'yi sevdim. Bu karakteri sevdim. Gel lan buraya, kaçma. Hadi alır mıyız?
Nita. Abi Nita hepsini beleş aldı be. Biz o kadar vurduk karaktere. Bu arkadan gitti aldı. Bizi de almasın şimdi. Kaçma hadi uçtan sıyırıyor be. Magnum Space'imiz yok ki bunu bir alalım. Ben vallahi sana taktım. Şöyle duvarı delerim. Abi gözüm kanadı benim orada ya. Ne yaptım ben öyle bir şey? Çok kötü bir atış yaptık. Neyse ben bunu bırakayım zaten elim kolum tutmuyor şu an. O yüzden pek de almayayım ben bunların en iyisi. Çünkü daha sonra bunlar beni kesecek böyle giderse. Biraz sakin ol Colette. Herkes delirmiş vallahi oyunda ya. Herkes rush PG olmuş bu kupalarda. Biraz sakin. Ortak yok lan. Şimdi, ama ortak olmam lazım. Olmazsa çünkü beni kesecek. Al bakalım. Ortak değil, normalde ortakmış gibi gösteriyorum kendimi. Aha bunlar kapışıyor, ben bunları artık dalayım. Ortanız olayım mı beyler? Hadi. Hadi oğlum. Ama benim deldiğim yani kaç. Delmeseydim kaçamayacaktı ya. Vallahi ne değişik bir şey oldu ya şu an. Seni darlasak mı arkadaşlar? Sen de darlayın. Sen de vallahi sonunda öldürdüler artık sen de ya. Bir an ölmeyecek sandım adam hiç. Lol kardeşimiz kesmiş. Kesmiş ne ya? Kesmiş. Bu bak ölürken bize hediye bırakmış buraya. Prova eyvallah. Sağ ol kardeşim eyvallah. Mayına takıldık. Adamın ölüsü bile zarar ya. Nasıl bir karakter denk gelmişiz. Orada. Boşa gittik ya. Hemen buraya alayım. Shelly AFK mısın? Mortis geliyordum be üstüne. Bak bir an alt taraftaki karakter gazı geldi. Şöyle bir yer misin? Ucundan sıyırdı be. Aman aman şimdi bu Colt ölmeyelim. Colt'ta görüyorsunuz abi. Mükemmel oynuyoruz. Yanımızda böyle gözünüz kanatmadık kesinlikle. Hadi be Colt. Bak Mortis. İsmi Mortis. Niye sen Shelly'sin? Benim 3 orta aldıklara kaçmam lazım buradan. Ama bak. Beni ortaya aldılar gördünüz. O adam. Ben niye o kadar dibe girdim ki ya? Bu elimiz artık son elimiz olsun. Bundan sonra da artık videomuzun sonuna gelelim. Brawl Pass hakkında arkadaşlar düşüncelerinizi yorum kısmında yazın bakalım. Ben yani bu kostümü sevdim. Belle'yi sevdim. Onun bir de yani ultisi mükemmel ya. Adam üstüne işte böyle bir nokta koyuyor. Ondan sonra herkes kim vurursa vursun hasar fazla vuruyor. O yüzden ben bayağı bayıldım. Yani bildiğin o şerefsize dönüyor tabii ya. Adam üstüne işaretliyorsun, herkes ona taramaya başlıyor. Bak Sprout yaptım biraz. Gittik. Sana bayağı sinir oldum. Ben sana orta olmam. Kardeşim aksiyon boşa mı getirildi bu oyuna?
Bak bak ite bak nasıl tarıyor. Geldi bu adamı öldürme. Eyvallah Sprout, sen bunları aynen bırak ya. Sen zaten öyle etrafta adamları kanser et. Poco bak. Poco yaptın yalnız hasar vermiyor ya. Şimdi öldürür falan. Ben biraz geri çekileyim en iyisi. Biraz canım tazeleyeyim, beklemiyorum orada. Ben geliyorum şimdi. Poco gel buraya, Poco gel. Biraz daha yemen lazım artık şunu. Yine abi Şamaroğlu'nu çevirdi bunlar. Şamaroğlu'nu çevirdiler. Gelen geçen vuruyor bana. Evet kör olduk bir. Kusura bakmayın artık orada. Rico geliyor, Rico geliyor. Sakin Rico. Bu neydi öyle? Orayı görmeyen arkadaşlar. O füze gibi bir şey attık oraya. O oyun yukarıdan attı onları. Pek merak etmiyor. Yapma yapma yapma. Cana bak. 985 kaldı. Neyse arkadaşlar kusura bakmayın. Frank. Frank <laughs> nereden geliyordu? Alan dışından mı geliyordu? Vallahi çok garip bir şey maçlar yaşandı. Ve artı 22'mizi de aldık. 3 kupayla da 21.700 olmadık. Evet bundan gelmedi. Buradaki taşımı da alayım. Hemen kutumu açayım bakalım. 2 yazdı. Evet. Şimdi daha güzel. Şimdi artık Raf. Raf verirdim be oyun. Versen çok iyi olacaktı ama bu da bizim için fena bir şey değil. İki tane yıldız güç, bir tane aksesuar, bir tane yıldız güç çıkarttık. Bayağı da iyi oldu. Evet gördüğünüz üzere bu pesimizi aldık. Yakın zamanda ben bunu yani büyükten yarın öbür gün görevleri yapa yapa büyükten ben bunu 30'a gelip de artık belli de alırım. Onunla birlikte güzel işler yaparız. Sizler de Brawl Pass almak istiyorsanız yorum kısmında yazın arkadaşlar. Yakın bir zamanda Brawl Pass çekiş yapalım. Sizlerin de böyle kostüm falan olsun. Belli falan oynarsanız. Bu Brawl Pass'teki karakter ve kostümleri beğenmedim diyorsanız da bir dahaki artık 70 gün sonra gelecek kostümü ve karakteri beğenirseniz ona göre o zaman da alabilirsiniz. Bunun bir de kostümü bence mükemmel, görüyorsunuz zaten. Altın el belli. Mükemmel bir kostüm, ben beğendim. Bayağı beğendim yani. Görüşlerinizi yorum kısmında bekliyorum. Dediğim gibi Brawl Pass çekiliş istiyorsanız yorum kısmında yazın ki ben de yakın bir zamanda Brawl Pass çekilişi düzenleyeyim. Sizlere de kazanmış olun Brawl Pass'i. Daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız da video beğenerek kanala abone değilseniz abone olup bildirim açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.